Murat Ağırel, Yeni Çağ Gazetesi. Kimin için çalışıyoruz? Bugün size A K P'li Gaziantep Belediyesi'nin bir şirketi yıllardır nasıl ihya ettiğini anlatacağım. İnsanlar elli liranın hesabını yaparken milyonlarca lira nasıl yıllardır tek bir şirkete ihale ediliyor onu göstereceğim. Üstelik düzenlenen ihaleler rekabet ortamı hazırlanmadan tek bir firmanın girdiği, kanuna aykırı olarak gerçekleştirilen ihaleler. İşin büyüklüğünü anlatmak için söyleyeyim, şu yapılanları biz yapsak ölene kadar hapisten çıkamayız. Ki zaten biz milyonlarla oynayan arkası sağlam insanlar değiliz. Sıradan halkın görevi de bu ihalelere ödenmek üzere vergisini vermektir değil mi? Yoksa niçin, kimin için çalışıyoruz? Anlatayım. Elektronik Kamu Aydınlatma Platformu'nda artık e-ihale düzenleniyor. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin başlatmış olduğu ihalelerin canlı yayınlanması tüm belediyelere sirayet etti. Arkadaşımın uyarısıyla bir ihaleyi bu sayede canlı olarak izledim. Düzenleyen Gaziantep Büyükşehir Belediyesi. İhalenin adı Sağlık Destek Hizmeti Alım İşi. İhale açık ihale ve tek teklif veren firma oldu. İhaleyi de o kazandı. İhale kayıt no iki bin yirmi iki Taksim dokuz yüz yirmi bin yedi yüz on dört. İhalenin yaklaşık maliyeti iki yüz yirmi milyon üç yüz elli beş bin T L. İhaleyi iki yüz on yedi milyon dokuz yüz doksan iki bin T L teklifle Febril Sağlık adlı firma kazandı. Nasıl tek firma girip ihaleyi kazanabilir diye sorabilirsiniz. Zira bu ihale edilen işi on yılı aşkın süredir zaten aynı firma, yani Gama Gazi ve Nokta Sağlık Hizmetleri adlı iş ortaklığı kazanıyordu. Nasıl başka bir firma kazandı şaşırdım diyecektim ki Gama Gazi iş ortaklığı unvanını değiştirmiş ve adı Febril Sağlık Limited şirketi olmuş. Daha önce Gaziantep Belediyesi'nin torba ihaleleri başlıklı bir makale yazmış ve ihalelerdeki bazı çarpıklıkları gündeme getirmiştim. Yazı içeriğinde bir firmadan bahsetmiş ve takipçi olacağımı da bildirmiştim. Evet, o bahsettiğim firma Gama Gazi şirketiydi. Yazımızın başrolü yine bu firmada. Firma daha önce yine karşımıza Kilis Devlet Hastanesi'nde meydana gelen ve müfettiş raporlarına yansıyan yargıya intikal eden hayali M R olayıyla çıkmıştı. Bu davanın da takipçisiyim. Asıl soru şu: Gaziantep Belediyesi'nde neden binlerce kalem ürün, hizmet tek bir torba ihaleyle yapılıyor? Bu konuda yetkililerin dikkatini çekmeye çalıştım ama nafile. Sonra on dört Kasım iki bin yirmi tarihinde bir yazı daha yazdım ve yapılacak olan ihaleyi bildirdim. Söz konusu ihale birçok kez yapıldı ve her defasında aynı firma ve ortakları kazandı. Hepsinin numarası, belgeleri bende var. Şimdi tek tek sayıp kafanızı karıştırmayayım.
İhaleyi yine aynı firmalar bu kez toplam altmış altı bin iki yüz on bin lira bedelle aldı. Ne var ihale detaylarında? Cerrahi operasyonlar, laboratuvar hizmeti, güvenlik, radyoloji, ayakta ve yatarak tedavi, madde bağımlılığı, ambulans gibi hizmetlerde görevlendirilecek toplamda iki yüz yetmiş bir personel, yine omuz çarkından hasta yataklarına, oksijen ünitelerinden yıkama cihazına varana kadar yüz seksen altı kalem sarf malzemesi ve ilaçlar. Fakat şurada bir sorun var. Türkiye'deki bütün hastaneler ilaç ihalesini ve tıbbi malzeme ihalesini kalem kalem olmak üzere ilana çıkar. Yani bin altı yüz üç kalem malzeme tek firmadan alınmaz. İhale kalemlere bölünür ki rekabet ortamı oluşturulur. Kalemlere bölünür ki en iyi ve en hesaplısı alınır. Vatandaşın parası da hizmet için kasada kalır. Yukarıda bahsettiğim ihaleler binlerce kalem. Yok yok. Röntgen cihazı, telgraf, hasta karyolası, anestezi cihazı, M R cihazı, ambulans vesaire vesaire. Şartnamede inanılmaz bir liste var. İhaleyi düzenleyen Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tüm bu kalemleri tek bir ihalede istiyor. Dolayısıyla rekabet ortamı oluşmuyor. İhaleye girebilecek firma sayısı bir iki oluyor. Bunu anlatmıştım. Şimdi aynı ihale tekrarlandı. İhale No iki bin yirmi Taksim beş yüz yetmiş bir bin üç yüz doksan dokuz. İhale şartnamesinde yine yok yok. Pandemi bakım hizmeti de var, diş kanal tedavisi de var, biyopsi de var, sezeryan da var, ilaç da var, sekreter koltuğu da var. Toplam iki bin seksen dokuz kalem birbirinden farklı ürün ve hizmet. Tam da söylediğim gibi sonucu da değişmedi. iki bin on yılından itibaren bu ihaleyi tek firma almış. yirmi üç Aralık iki bin yirmi tarihinde de sözleşmesi imzalandı. EKAP girişi ise daha yeni yapıldı. İhale sonucu yüz beş milyon sekiz yüz yirmi bir bin lira. İhaleyi yine Gama Gazi firması aldı. Anlayamadığım şu, devlet hastaneleri ve üniversite hastanelerine artık bütün ilaç ve tıbbi sarf malzeme alımlarında Devlet Malzeme Ofisi üzerinden alım şartı getirilmişken, belediye bu kadar kalem malzemeyi neden tek bir torba ihaleyle almaya çabalar? Torba şeklinde ihaleye çıkılması dört bin yedi yüz otuz dört sayılı ihale kanununun rekabet kurallarına aykırı değil mi? Bu ihalede kamu yararı mı oluşur, kamu zararı mı? Bu alınacak olan hizmet ve ürünler parçalara ayrılıp ihale edilmiş olsa daha az maliyetle daha kaliteli hizmet alınmaz mı? Benim gördüğümü devlet yetkilileri görmüyor mu? Bu firmanın ayrıcalığı nedir? Sorular belli. Aslında cevapları da belli. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.